Önümüzde ani fren alanı var. Ani fren demek önümüze kedi, köpek, çocuk fırladı. Aniden frene basıyoruz. Tabi aracı söndürmememiz lazım. 20-30 kilometre hızla hızımızı ayarlıyoruz. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Ani fren diyoruz. Ani fren. Evet, bu şekilde sert bir şekilde bastık. Dörtlüleri yaktık. Hemen boşalıp artık kalk dediğimiz zaman da kalkacağız. Her kalkışımız sol sinyalle arkadaşlar. Arka trafiğe bakacağız. Eğer önümüzde boşsa düz gideceğiz. Ama trafik müsaitse hemen de orta şeride geçeceğiz. Bakıyoruz aynadan, trafik yoğun, önde de araç var. Bekliyoruz, hiç acele etmiyoruz arkadaşlar. Bir dakika.
Evet. Geçebiliriz.
Evet, ön müsait, evet, müsait oldu. Hemen orta şeride geçelim. Geç, araç çok da hızlı geliyor.
Yok. Araç var bir tane.
Evet, önden devam ediyoruz. İlk fırsatta orta şeride geçiyoruz ki arkadaşlar. Orta şerit ideal şerit. Bekleyenler vesaire olduğu için bizi geçmek isteyenler de sol şeritten geçerler. Işıklara dikkat ediyoruz. Özellikle sarı yanarsa mutlaka aracımızı durduruyoruz. Sinyalimiz boşuna yanmasın. Sinyali mutlaka söndürüyoruz. Araç bu arada bağırıyor. 3'e atmamız lazım. Öndeki araç da yavaşladı. Evet. Öndeki araçla takip mesafemizde mutlaka koruyoruz arkadaşlar. Çok yakın olursa sollayın der. Sollamak da ayrı bir şeydir, sıkıntıdır. O yüzden takip mesafesini geniş tutuyoruz sınavda. Yani araçları sollamamaya çalışıyoruz.